Merhabalar, selamlar sevgili gönül dostlarım. Enerjinizde çok fazla gelgitler, enerjinizde, üzerinizde çok fazla rehavet, çok fazla nazar enerjisi ve ikili ilişkilerde üçüncü şahısların etkisi olduğu için bütünün en yüce hayrına defne yaprağı tütsüsü yaptım sizler için. E, alın, kabul edin lütfen. Siz de bunu e, hane içerisinde mutlaka yapın ama ben şu an şifa çalışarak bu defne yaprağını e, bütünün en yüce hayrına niyet ederek yaktım. E, sizler de evinizde yapın ama benim e, yaktığım defne yaprağı tütsüsü sizin için çok önemli. Sadece aldım, kabul ettim, şükürler olsun demeniz yeterli bir tanelerim. E, Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma e, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diliyorum tatlılarım. Hemen bakım sağlayacağız. Hemen e, lafı çok fazla uzatmayacağız. Ama bu arada tabii ki de e, lütfen bana e, desteklerinizi sağlayın. Alma verme dengesini sağlayın mutlaka. E, tabii ki de abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen çok can dostlarım var. E, hemen seçim yapacağız. İkili ilişkilerde üçüncü şahısların gölgesini gördüğümü söyledim. Kartları da seçeceğiz. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. yedi tane kart seçelim. İlişki açılımı adı altında, ilişki kategorisi adı altında bütünün en yüce hayrına kart seçelim. Uyumlanmanızı diliyorum. Ee, tabii ki de size uyan e, olumlu ve güzel dengeleri alın. Uyumsuzlukları da evrene geri göndermeyi asla unutmayın. Olur mu tatlılarım? Aynı zamanda şu anda çok fazla e, dişil enerjilerimin kasvetli, çok fazla yorgun, çok fazla bedenen ve zihinen dolu olduğunu gözlemliyorum. Bu da çok normal çünkü evli olanların arasında bir e, anlaşmazlık var. E, sevgili olanların modunda da bir ayrılık dengesi var. Üçüncü şahısların çok fazla etkisi var. Beklentilerinize cevap alamamışsınız olarak gözüküyor. yedi tane kartımızı seçtik herhalde. altı. Son bir tane daha. yedi. Evet, ilişkinizle alakalı çok zorda ve darda olduğunuz bir dönem içerisindesiniz. Evet, belki çok uzun zamandır ayrı olabilirsiniz ya da hane içerisinde evli olan çiftlerin arasında çok uzun zamandır sıkıntılar olabilir. Ama bu sıkıntıların gölgesi zaten üçüncü şahıs olarak yansımış. Üçüncü, üçüncü şahısların çok fazla etkisi var. Bu etkiler de sizi yerle bir etmiş adeta. Evlilik e, dengesinde bir türlü dengeyi kuramıyorsunuz. E, sevgili modunda bir türlü ne istediğini bilmeyen bir e, enerjiyle karşı karşıyasınız. Sizin modunuzu düşürüyor. E, size çok fazla değer vermiyor, önem vermiyor. E, ya da çok uzun zamandır bir ayrılık noktasına geldiniz ve bu ayrılık noktasında da hiçbir şekilde arkasına dönüp bakmıyor ve sizin e, emekleriniz boşa gitmiş gibi bir e, denge sağlıyor. Yani bu da sizi çok fazla yıpratıyor. Ama ay kartı gelmiş. İlişkinizle alakalı taçlanacak, ilişkinizle alakalı tekrar dengelerin kurulacağı çok güzel, çok muhteşem bir sürece adım atacaksınız ama üçüncü şahıslardan kurtulmak için de mutlaka ilişkinizi şifalandırmanız gerekiyor. Çünkü ilişkide çok fazla gelgitler, çok fazla üçüncü şahısların etkileri, sevdiğiniz kadının ya da sevdiğiniz adamın Ee, üzerinde negatif enerjileri var. Bu enerjilerden temizlenmesi, arınması mutlaka gerekiyor. Bunun için de e, asistanım Gamze Hanım'dan bilgi alabilirsiniz tatlılarım. Ama ay kartı diyor ki ilişkinizin aslında mümkün mertebe en kısa süreç içerisinde rayına oturması lazım. Aksi takdirde her şey zincirleme felaketlere ulaşacak. Sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın sizin için çırpınış içerisine girse de, kalbi size doğru gelse de ayakları gelmiyor. Bu da üzerindeki rehavetten, kasvetten, yapılan olumsuz enerjilerden ve üçüncü şahısın gölgelerinden bilginiz olsun. Ee, tabii ki de hemen bakıyoruz. Ee, Kılıç dokuzlusu kartı dişil enerjilerimin çok fazla dipte olduğunu ifade ediyor. Bakın eli yüzü, e, elini yüzünü kapatmış, e, karaları bağlamış, kılıçların altında darma duman olarak gözüküyor. Çok da haklı çünkü ilişkisiyle alakalı sarf etmiş olduğu bir emek var ama karşısındaki insan onu bir türlü anlamıyor ya da yanlış anlıyor ya da anlamak istemiyor. Aslında zihni ve bilinçaltı başkalarının fikirleriyle dolu olduğu için bu şekilde dengesiz hareketler sağlıyor. Aslında sevdiğiniz kişinin size karşı sevgisi çok yüksek düzeyde. E, bu nedenle kendinizi üzmeyin. Sevgi olan bir ilişkide mutlaka dengeler yeniden kurulur. E, aklınızdaki kişinin sizden vazgeçme, sizi sevmeme, sizden soğuma gibi bir enerjisi şu an için yok. Bilginiz olsun. E, Para Kraliçesi kartı maddi ve maneviyatlarınızda zor bir süreç içerisinden geçiyorsunuz. Herkes gibi belki de. E, ama e, donanımlı bir kişiliksin. Kendini bilen bir kişiliksin. Ne istediğini bilen bir kişiliksin. Dolayısıyla da attığın adımlar asla ve asla bir çelmeye isabet etmeyecek. Yani hiçbir kişi seni durduramayacak. Ee, evet, göze çarpan bir kişiliksin. Toplum içerisinde sivrilen bir kişiliksin. Kendini belli eden bir kişiliksin. Ama emeğinin karşılığını tam olarak alamıyorsun. İstediğin noktada alamıyorsun. Parasal yönde de çok elin bol. E, tabii ki de elin bol olması çok kötü bir şey değil ama biraz da kendini ve geleceğini düşünmen gerekiyor. E, maddi anlamda çok güzel bir enerjiye sahip olacaksın ama önümüzdeki iki ay içerisinde buna da çok dikkat et. Yani önümüzdeki iki ay içerisinde Para Kraliçesi kartı diyor ki önümüzdeki iki ay içerisinde ideallerine mutlaka ulaşacaksın. Parasal anlamda bir bereket ve nasip dengesine e, kavuşacaksın. Ama bunu elinden almak isteyenler, sana çelme takmak isteyenler, senin e, bereketini, nasibini çalmak isteyenler olacak. Bunlara karşı taviz verme diyor. Ve adalet kartı, uğramış olduğunuz adaletsizlikler var. Bu hem aile çemberinde hem ilişkinizle alakalı hem de işsel potansiyelde. Yani neden? Çünkü başarılısınız. Başarılı olduğunuz için de her şekilde sizi sindirmeye çalışıyorlar. Bu tarz insanlara da papuç bırakmayın. Bu ailenizdeki kişiler bile olsa. E, çünkü gerçekten bir kıskançlık enerjisi, Başarınızı hazmedemeyen bir denge e, çok fazla ön planda. Uğradığınız çok büyük bir adaletsizlik var. Bu adaletsizliğin de ben e, kesinlikle ilişki potansiyelinde olduğunu söyleyebilirim. İlişkinizle alakalı sevdiğiniz kişinin size yapmış olduğu haksızlıklar yenilir yutulur cinsten değil ama dersin ya hani kahretsin ki seviyorum. Aslında e, onun yaptığı haksızlıkları, onun yaptığı saygısızlıkları, onun yaptığı kötü enerjileri yiyip yutmak mümkün değildir. Ama o kalbinde ya, ruhunda ya, iyileştiririm ben bunları diyorsun. Ben onunla konuşarak e, onunla uzlaşabilirim. Yeter ki o bana gelsin diyorsun. Ama yaptığı adaletsizlik de kalbinin bir köşesinde, aklının bir köşesinde, ruhunun bir köşesinde sabit olarak kalmış. Ama bu e, haksızlıkları, bu adaletsizlikleri telafi etmek üzere senin gönül kapını çalıp senin gönlünü kazanmak isteyen e, enerji var mutlaka. Eril ya da dişil hiç fark etmez. Kim kimi kırdıysa, kim kime adaletsizlik yaptıysa o kendini zaten biliyor. Kısa bir süreç içerisinde senin gönlünü fethetmek, gönlündeki o yarayı almak, seni iyileştirmek için adımı olacak diyor adalet kartı. Ee, kılıç ası kartı keskin bir konuşmayı ifade ediyor. Aklınızdaki kişiyle aşk dengesini kurmak için yeniden bir konuşma e, mutlaka ve mutlaka olacak. Diyeceksiniz ki yok canım, çok uzun zamandır hiçbir iletişim, hiçbir e, konuşma yok. Bundan sonra nasıl olacak diyorsunuz ya. E, çok tesadüfi olmayacak. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten sevdiği için, size dokunmak istediği için, ilişkiyi yeniden inşa etmek için, sizinle konuşmak için çok yakın, çok yakın bir süreçte ve ben ana kodladım, her an gelebilir. E, sizinle iletişim sağlayacak ve bu iletişim doğru ve dengeli bir şekilde ilerleyecek mutlaka. E, bakın çünkü neden? Konuşma kartı. Bakın konuşma kartı, akabinde de hemen kupa ası kartı. As bir karttır. Tarotta büyük arkanalardan çok özel bir kartımızdır. Dolayısıyla da bize diyor ki sevdiğin adam ya da sevdiğin kadın her şeye ve herkese rağmen gelecek. Geçmişte yaşadığınız sıkıntıları tamamen göz önünden e, yok ederek geleceğe yönelik planlar ve projeler içerisinde olacaksınız. Çünkü siz birbirinize aitsiniz. Birbirinizden asla kopamazsınız. E, şu an yaşadığınız ayrılık sizi çok fazla yormuş. Her ikinizi de çok fazla bıktırmış. E, artık sarılmak, artık dokunmak, artık hissetmek, artık o aşkı yaşamak istiyorsunuz. Bu da sizin en doğal hakkınız. Ama bakın üçüncü şahıslar büyücü kartı diyor ki üçüncü şahıslar sizin e, ilişkinizle alakalı sizin etrafınızda dört dönen kem gözlü bakışlar var diyor. Üçüncü şahıslar var. Bu üçüncü şahıslardan mutlaka kurtulmanız gerekiyor. Bu üçüncü şahısların gölgesi bile sizin ilişkinizde çok kötü olumsuzlukları yaratmaya yetiyor canlarım. E, dilerim bu üçüncü şahıslardan en kısa süreç içerisinde kurtulursunuz. Çok çok teşekkür ediyorum tatlılarım. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.